Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu güzel projeyi paylaşacağız. Bu modelden çok güzel çantalar örebilirsiniz, battaniyeler çalışabilirsiniz, bereler çalışabilirsiniz. Birçok projede kullanabilirsiniz. Ben bir kısmını paylaşacağım sizlerle. Bu şekilde örüp farklı tunus ilmekleriyle beraber çeşit çeşit yan yana getirip farklı projelere de imza atabilirsiniz. Öncelikle koton ip kullandım. Krem rengi. 3 numaralı tığım var. Şurada şöyle göstereyim. 3 numaralı tığım var. Hatta şunu biraz geriye doğru çektim. Şuradaki bölümü rahat çalışabilmek adına. Sizlerle beraber 0 noktasından başlayıp hemen modelimize geçelim. Şimdi modeli çalışırken 13 ve 13'ün katları şeklinde çalışacaksınız. Ben 13 ilmek üstünden çalışıyorum. Deminki gösterdiğim alan için. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 ilmek. 13 ilmek şu alan için yeterli oluyor. Daha geniş yapacaksanız 13 artı 13 artı 13 artı şeklinde çalışabilirsiniz. Şimdi ilk ilmeğimi aldım. Devamında tunus ilmeklerimi çalışıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 adet ilmeğim var. Bakın 13 adet ilmeğimi hazırladım bu şekilde. Şimdi ilmeklerimi geri çıkartıyorum. Normal tunus ilmekleri çıkartırmışçasına. Şimdi bu sıra ilk sıra olduğu için bu şekilde ilerliyor. Daha sonraki sıralar tamamen tekrardan ibaret. İlk modelimizi tamamladıktan sonra dilerseniz diğer modele de anlatımına geçebilirim. Bakın diğer ipim koton ipti, bu bebe ipi. Tekrar ilk ilmeğim burada. Hemen tunus ilmeğimin ikinci ilmeğini şu şekilde alıyorum. Aldım. Normal şartlarda üçüncü ilmeği almam gerekirken hemen şuradan bakın şöyle açtığım zaman şuradaki araya şu şekilde geliyorum ve buradan bir tane ilmek çekiyorum. Bunu bir olarak kabul ediyorum. Aynı noktaya geliyorum. 2. Aynı noktaya geliyorum. 3 diyorum ve tekrar doluyorum. Daha sonra buradaki ilmeğin hemen sol tarafını şuraya, yani şuna değil şuraya gelip 1, 2, 3. ilmeğimi alıyorum ve başlıyorum. Bu sefer tunus ilmeklerimi örmeye. Toplam 7 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane tunus ilmeğimi tamamlar tamamlamaz şuradaki alana gene boşluğa 1, 2, 3 tane ilmek çekiyorum. İlmeğin diğer tarafına aynı işlemi tekrarlıyorum. 1, 2, 3. Şimdi bir tane tunus ilmeği ördüm, aldım. Devamında son kenar ilmeğimi şöyle hem tunus ilmeği şeklinde hem de ilmeğin diğer kanadını da alıp şu şekilde, bakın şu şekilde ikisini bir alıp tek ilmek haline getiriyorum. Tam kenar ilmekleri. Geriye topluyorum 1. Geriye topluyorum 2. Geriye toplarken burada hazırlamış olduğum üçlü gruptaki ilmeklerimi bakın ayırıyorum şu şekilde. Hemen geliyorum, geriye dönüyorum. Buradan bir ilmek çekiyorum. Burayı kilitliyorum öncesinde bakın. Daha sonrasında bir tane zincir çekiyorum. Çektim. Tekrardan geriye topluyorum. Tekrar yapacağım işlem kitleme işlemi bakın. Kitledim ve buradaki ilmeğimi şu şekilde çektim ve yürütüyorum geriye doğru. Şimdi 7 tane tunus ilmeğim var. 7 tunus ilmeğini tamamladıktan hemen sonra buradaki alandaki üçlü grubu çalıştırıyorum. Geliyorum. Önce kilitliyorum. Kilitledim. Daha sonra bir zincir çektim ve şuradaki alandaki üçlü grubu da tamamlayıp kitleme işlemini tamamladım ve iki tane kenardaki bulunan tunus ilmeğimi de ördüm. Şimdi model kurulumu bu şekilde.
Hemen bir üst sıraya nasıl çıkıldığını sizlerle paylaşalım ve ondan sonra örgümüze devam edelim. İlk ilmeğim burada şişimin üstünde. İkinci ilmeğim tunus ilmeği şeklinde. Şimdi fıstıklarımı çalışırken şuradaki alandaki bir ilmeklik alanda yapacağım. Bu sefer 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane ilmek çektim. Doladım. Devam ediyorum. 7 tane tunus ilmeği. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurada araya saklanıyor. Ona dikkat edin. 7. ilmeğimi tamamladım ve buradaki bir zincirlik alanda bu sefer 6 ilmeğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimi tamamlar tamamlamaz sondaki 2 ilmeğim. Birincisi ve sondaki kenar ilmeğimi de şu şekilde arkasından gelen ilmekle beraber alıp tamamlıyorum. Geri topluyorum. 1, 2. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken husus şu. Altılı ilmek olduğundan dolayı üçlü gruplar halinde ayırmaya dikkat edin. Bakın 3 ayırdım. Geldim. Kilitliyorum. Araya bir zincir. Tekrardan geliyorum. 3 ilmeklik alanı alıyorum. Kilitliyorum. Ve tunus ilmeklerimi bundan sonra geri geri toplayarak çıkartıyorum. Yapacağımız işlem bu ve bundan sonraki sıralar hep aynı arkadaşlar. Hemen şuradan üçlü olarak bakın çıkarttım. Kilitliyorum. Araya bir zincir. Tekrar üçlü bir grup. Kitleme işlemi. Son iki ilmeğim.
Modelimizi bu şekilde devam ettiğimiz zaman görüntümüz bu oluyor arkadaşlar. Hem koton ipteki görüntüsü hem de normal bebe ipindeki görüntüsü bu şekilde. Sizler hangi iple örmek isterseniz o iple rahatlıkla çalışabilirsiniz. İkisini de 3 numaralı tığ ile çalıştım.
Anne. Anne.
Bakın üçü de 3 numaralı tığla çalıştım.
Anne. Anne. Anne.
Hepimize kolay gelsin. Başka bir anlatımda görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Anne.